Terör örgütü PKK yöneticilerinden Murat Karayılan'la görüşerek örgüte sızan istihbarat elemanlarının listesini veren isimlerden biri olduğu iddia edilen FETÖ imamı Cemal Bulut'u Bursa polisi yakaladı. Bursa merkezli diğer iki operasyondaysa 28 kişi gözaltına alındı.
Bursa polisinin düzenlediği operasyonda FETÖ-PKK ilişkisine dönük önemli bir gelişme yaşandı.
Birçok gücün.
PKK yöneticilerinden Murat Karayılan ile Kandil'de görüşerek örgüte sızan MİT, Emniyet ve Jandarma istihbarat elemanlarının listesini veren isimlerden biri olduğu iddia edilen Cemal Bulut, Bursa Kaçakçılık ve Organize Suçlar Şubesi ekipleri tarafından İstanbul'da gözaltına alındı. FETÖ'ye ait okullarda yöneticilik yapan ve örgütün eğitim imamı olduğu iddia edilen Bulut'un verdiği liste ile PKK'nın bünyesine sızan istihbarat birimlerini deşifre ettiği iddia edilmişti. Bursa merkezli bir diğer operasyonda ise 7 ilde 47 adrese baskın düzenlendi. Kanun hükmünde kararname ile kapatılan ve bünyesinde 8 özel eğitim kurumu bulunan Yeşilırmak Keşkeşan Eğitim İşletmesi'ne dönük operasyonlarda 27 kişi gözaltına alındı. Zanlılardan bazılarının örgütün haberleşme programı ByLock'u kullandıkları tespit edildi. Bursa Emniyeti'nin bir diğer operasyonunda ise özel bir dershanede öğrencilere Fethullah Gülen'in vaazlarını izleten bir fizik öğretmeni gözaltına alındı.
Bunun içine biz kendimizi de katıyoruz diyor. Devlet kendimizi de katıyorum diyor. Çevremdeki insanları da katıyorum diyor.
Örgüt propagandasından rahatsız olan öğrenciler yaşananları cep telefonu kamerası ile kaydetti. Velilerin şikayeti üzerine emniyet harekete geçti.
Yaparken de ne yapıyorum? Bunu alıyorum içeriye, bunu sorguya çekiyorum. Ve insanlar
Yakalanan fizik öğretmeninin evinde bir adet ruhsatsız tabanca ile FETÖ'nün üst rütbe imamlarında bulunan Fethullah Gülen tarafından imzalanmış Kıtmir Duası ve yine Gülen'in el yazısı ile yazılmış Neylesin isimli şiiri ele geçirildi.
Ne hocam? Kısa devre.